Birleşik Devletleri Afganistan'dan çekilirken geride yüzlerce silah ve mühimmat da bıraktı ve bunların çoğu Taliban'ın eline geçti. İşte o görüntüleri şu anda izliyoruz. O görüntüler ortaya çıktı. Amerikan ordusuna ait tanklar, zırhlı araçlar, makinalı tüfek ve tabancalar var bu görüntülerde. Yaklaşık 85 milyar dolar değerinde silah şimdi Taliban kontrolüne geçmiş durumda. Ve Fransa Cumhurbaşkanı Macron Irak ziyaretinde Afganistan'la ilgili açıklamalarda bulundu. Macron yaşananlardan çıkardığı en önemli dersin silah zoruyla demokrasi dayatılamayacağı olduğunu söyledi. Mesajları verildi. Bu haberin detaylarını alacağız. Ancak gelin önce bu görüşme neden kritik bir ona bakalım, anlayalım. Şimdi İran'la rekabet halindeki Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye son dönemde sık sık karşı karşıya geldi. Peki hangi konular? İşte madde madde sizler için sıraladık. Suudi Arabistan'ın İstanbul Başkonsolosluğu'ndaki Cemal Kaşıkçı cinayeti. Öncelikle Suudi Arabistan'dan gelen timin işlediği ortaya çıkmıştı bu cinayeti. İstanbul'da gözaltına alınan iki kişiden biri Birleşik Arap Emirlikleri ajanı çıktı ve zanlılardan biri hapishanede intihar etti. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri istihbaratının Suriye ve Irak'ta terör örgütü PKK ile yakın ilişki içinde olduğu da iddia edildi. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Mısır ve Sudan'daki askeri darbelerde rolü olduğu da iddia edildi. Bir diğer madde Libya ve Yemen'e paralı askerler gönderdi. Katar'a uygulanan ablukada Birleşik Arap Emirlikleri öncülüğündeydi. Son madde. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Prensi ile telefonda dün görüştü dedik. O görüşme Türkiye'nin Libya başta olmak üzere dönem dönem uluslararası alanda karşı karşıya geldiği işte Birleşik Arap Emirlikleri ile normalleşme sürecinin de en önemli adımı olarak yorumlandı. Peki süreçte neler bekleniyor? Detayları alacağız şimdi. Ankara'ya gidelim. CNN Türk muhabiri Ahmet Türkeş anlatacak. Ahmet, sendeyiz. AFAD saat 14.04'te merkez üssü Kütahya'nın Altıntaş ilçesi olan 5 büyüklüğünde bir deprem meydana geldiğini açıkladı. Deprem yerin 7.16 kilometre derinliğinde yaşandı. Tekrarlayalım, Kütahya'da 5 büyüklüğünde bir deprem oldu. Saat 14.04'te merkez üssünün de Kütahya'nın Altıntaş ilçesi olduğunu açıkladı AFAD. 5 büyüklüğünde deprem ve yerin 7.16 kilometre derinliğinde yaşandı. Umarız tatsız bir haber yoktur. Haber merkezimize ulaşan bilgiler şu anda bununla sınırlı. Akdeniz'de çevre kirliliği sebebiyle bir alarm var. Türkiye'deki bir rafineriden, özür diliyorum, Suriye'deki bir rafineriden Akdeniz'e petrol sızdı ve rüzgarın da etkisiyle bu sızıntı Kıbrıs adasına doğru ilerliyor.
2011'de başlayan iç savaştan önce Banyas rafinerisi ülkedeki en büyük 5 rafineriden biriydi ve Suriye'nin yakıt ihtiyacının %20'sini sağlıyordu. Böyle önemli bir noktadan işte bahsediyoruz. Peki acaba son durum nasıl? Alarm verilen Kıbrıs'ta nasıl önlemler alınmış durumda? Hemen Lefkoşa'ya dönelim ve CNN Türk temsilcisi Ömer Bilge ile konuşacağız. Ömer Bilge, hoş geldin yayınımıza. Şimdi Suriye'nin Baniyas limanında bir elektrik santralinden geçen hafta denize sızan 15 bin ton petrol Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ulaşmak üzere, haberi de paylaştık. Şimdi Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın acil yardım talebi üzerine Türkiye bölgeye petrol tabakası sahile ulaşmadan da denizde bunu durdurmak üzere 3 gemi gönderdi. Nedir acaba son durum Ömer Bilge?